Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş bir modelle geldim. Bunun için orta kalınlıkta bir ip seçiyoruz. Ve üç buçuk numara örgü şiş kullanacağız. Modelimiz oldukça şık, güzel bir model. Sayısı 5 ve katlanan oluşmakta. Artı 2 ilmek ileri ediyoruz modelimizi her istediğiniz herhangi bir lastik modelini uygulayabilirsiniz. Ben şimdi size gösterirken modelimi 2-3 sıra haraşo örüp öyle göstereceğim. Modelimizi örmeye başlıyoruz. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz ve birinci sıradayız. Modelimizi arka yüzden kuruyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ben yüzünden bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. İkinci sıradayız. arka yüzünde de tekrar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz 3. sırada Tekrar ön yüzündeyiz. Dördüncü sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Modelimizin 5. sırasında ve arka yüzündeyiz ve modelimizi örmeye devam ediyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz, bir artırma yapıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz, bir artırma. Bir ilmek ters, bir artırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz ve bu arttırdığımız ilmekleri bırakarak 5 ilmek çıkarıyoruz şişimize 2 3 4 5. Bunları diğer şişimize alıp arasından bir düz ilmek çıkarıyoruz. İlmeklerimizi bırakmadan artırma yapıyoruz. Bir düz ilmek artırma yapıyoruz. Biz düzünle örüp 5 tane ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde 5 tane ilmek çıkarıyoruz şişimize. Devam ediyoruz. 1 2 3 4 5. Ya şişimizi alıyoruz. Düz örüyoruz. Bir artırman bir düz. Bir artırman bir düz. Beş ilmek daha çıkarıyoruz. Üç. Dört. Beş. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ak yüzünden. bütün ilmeklerimizi şimdi ön yüzünden düz olarak örelim sıra sonuna kadar. Yüzünden de bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Tekrar ön yüzündeyiz ve bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. örüp devam. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz. Bir ters örüyoruz, bir artırma yapıyoruz. Bir ters örüyoruz, bir artırma. Bir ters, bir artırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Arkadaşlar siz sıkmamak için e, biraz hızlı geçiyorum. Eğer anlamazsanız videonun baştan izleyebilirsiniz. Şimdi aynı aşağıda yaptığımız gibi baştaki ilmeği örmeden alıyoruz. 5 ilmek şişimize çıkarıyoruz. Aradaki artıklarımızı bırakarak aynı alt sırada yaptığımız gibi aynı altı modelde yaptığımız gibi içinden 5 ilmek çıkarıyoruz bir artırıyoruz bir düz örerek tekrar 5 tane ilmek çıkarıyoruz işimize 2 3 4 5 Arkadaşlar umarım anlayacağız, anlaşılır. Bir şey. Arkadaşlar umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Eğer anlamadıysanız videomu baştan izleyebilirsiniz. Aynı bu şekil aşağıda ördüğümüz gibi devam ediyoruz. Arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeniyorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Çok şık bir model, her modele uyumlu hırka, yelek, kazak, bebek örgülerinde, erkek modellerinde. Her, örgü, her örgü modeline uyumlu bir model. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.